İzmir'in üzümleri coşturur, yendir, size enerji verir, hem kuru hem taze yenir.
Armudu unutmayın. Onu da baştan söyleyeyim. Ne güzeldir kokusu. İçi dolu bardı su.
Yeşilimsi kahverengi. Kabuğu var, üstü tüylü. Vitamince çok zengin, güzel Anadolu meyvesi.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana Kozan dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Çiçek olur asılarım, mercan gibi saçılarım. Hasta yanar sorulmaz, şurubuna doyulmaz.
Malatya kayısısı yemişlerin nazlısı. Pestil de yapılır, yiyenler pek bayılır.
Cevizi de unutma, beslenmek zorundasın. Pestiline sar da ye, kuvvet versin diyorsan. Giresun zengin olsun, cebiniz fındıklarla dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.